Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 3 serisinin 30. bölümüyle karşınızdayım. Yine gizlice buluştuğumuz adamın yanına gidiyoruz. R görevleriyle devam ediyoruz yani. Şimdi girelim. Geldik. Bakalım neymiş görev. Tamam. Rastgele hamsi gele uşak.
I think my partner's a rat.
Çevirisi çok farklıymış, evet.
We gotta shut him up permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Polis teknesi çalıp diğerlerini öldürmesini istiyor. Tamam. Tekne çalacağız. Şimdi gidelim. Şuradan çıkalım ilk önce. Hı. Evet, limana gidiyoruz şu an. Şöyle dönelim. Allah, nereden giriş yapıyoruz biz buraya? Şuradan mı? Evet. Şurada bir giriş var. Girelim şuradan. Diğer taraftan giriyoruz arkadaşlar. Şu yolu takip edelim. Evet. Buradan giriyoruz gördüğünüz gibi.
Deniz riskli ya. Evet. Ray'in ortağını ortadan kaldıracakmışız. Herhalde hainlik yapmış ona. Öyle bir şeydi yani. Gidelim kaldıralım ortadan. Bu nasıl sinematik ya? Sanki tekrar tekrar oynuyormuş gibi. Farkında mısınız? Şöyle yapalım. Aferin bana. Ne oldu? Bomba atıyor lan. Kaçamazsın benden. O değil de ben de patlayacağım yoksa. Hayır hayır. Ne uğraştırdın kardeşim ya vallahi. Hak ediyor bunu yani. 2 saattir uğraştırıyor ya. Bu görevimizi de tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu sefer K görevleriyle devam ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.